Değerli dostlar, şimdi şişe matlamanın nasıl yapılacağını göstermek istiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi şişemiz elimizde, ilacımız da kovamızın içinde. Şimdi bunu matlayabilmek için daldırma yöntemiyle yapacağız. Şişemizi ilacın içine olduğu gibi bu şekilde daldırıyoruz. Bu şekilde şişenin içine daldırdıktan sonra 7 dakika ile 10 dakika arası olabilir. 10 dakikaya geçirmenin bir anlamı yok. 10 dakikaya kadar tutulabilir. Çok güzel bir matlama elde edeceğiz. Evet. Şimdi 7 dakika ile 10 dakika arasında dedik. Biz bunu 8 dakika tuttuk. Gördüğünüz gibi şu anda daldırmanın içinden çıkartıyorum. Bu ilaç matlama ilacının sıvısı. Bunu şimdi yıkamaya götürüyoruz. Bol suyla yıkamamız gerekiyor. Bu ilacın bir de kremi olanı var. Kremini de şekilli yerlerde kullanılabilir. Daldırma yöntemiyle o kremi kullanamazsınız. Daldırma yönteminde ancak bu şekilde sıvısını kullanmak zorundayız. Bir de tabii ki şişenin boyutuna göre daldırmamız gerekiyor. Bakın şimdi bunun içinde ben daldırma kolay olsun diye su koymuştum. Onu da boşaltalım. Şuraya boşaltayım. Daldırma kendi ağırlığıyla dalsın diye içine su koydum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Başka türlü ya elinize bastıracaksınız ilacın içine veyahut da böyle bir ağırlık koyacaksınız. O şekilde daldırmayı gerçekleştirebiliriz. Şimdi bu böyle bir dursun bakalım, bir kurusun. Kuruduktan sonra tekrar size göstereceğim. Evet, şişeyi yıkadık, kuruladık. Gördüğünüz gibi çok güzel bir matlama çıktı.
Meydana. Şimdi bu şişeyi niye böyle büyük bir şişe kullandık onu da arz edeyim. Bu şarap şişesi olabilir, rakı şişesi olabilir, viski şişesi olabilir veya parfüm şişesi olabilir. Genelde hep bu şekilde, bu yöntemle ve bu formülle yapılıyor. Yani alışveriş merkezlerinde aldığınız bu çeşit matlı şişelerin, içki şişelerin formülüyle birebir aynıdır. Siz de bunu evinizde yapabilirsiniz. Ama bizim dikkatini çekmek istediğimiz asıl sektör sanayi sektörüdür, içki sektörüdür. Onların dikkatini çekmek istiyoruz. Dolayısıyla biz bunun hem ilacını satıyoruz hem de üretiminde yapmaktayız. Güzel oldu mu?
İletişim adreslerimiz aşağıda bulunmaktadır. Oradan bilgilerimiz mevcut. İletişim adresimizden ulaşabilirsiniz.